Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Mehmet Akif Ersoy'u anma ve İstiklal Marşı'nın kabulü için buradayım.
Büyük bir gurur ve şerefle. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Hepinizin bildiği üzere birazcık Mehmet Akif Ersoy'dan bahsetmek istiyorum. 1873 yılında İstanbul Fatih'te doğan Mehmet Akif Ersoy'un ilk adı Rakıp. Akif'e Ebced hesabıyla doğum tarihi isim olarak verilirken Akif daha sonra adını Akif yapmıştır. Mehmet Akif Ersoy mülkiyeyi bırakıp Bahtar Mektebi'ne geçerek okulu birincilikle bitirdi. Akif ayrıca güreş yapmayı da çok fazla seviyordu. Akif 1898 yılında İsmet Hanım'la evlendi. Akif'in eşinin ruhsal hastalıkları bulunuyordu. Akif ile eşinin 6 adet çocuğu oldu. Çocukları Cemile, Feride, Suat, Naim, Emin, Tahir'di. Mehmet Akif'in ilk görevi memurluktu. Veteriner müfettiş yardımcılığı yapar. 1920 ve 1923 yılları arasında vekil olarak 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alır. Meclis kayıtlarında ise Burdur Milletvekili ve İslam şairi olarak geçer. Kur'an-ı Kerim'in mealini hazırlamak için Diyanet İşleri ile anlaşma imzalar. Siroz hastalığına yakalanır ve hava değişikliği düşüncesiyle önce Lübnan'a daha sonra da Antakya'ya gider. Ve en son olarak Mısır'a hasta olarak ulaşır. 17 Haziran 1936'da İstanbul'a döner ve 27 Aralık 1936'da Beyoğlu'nda bulunan Mısır apartmanında hayatını kaybeder. O zaman size İstiklal Marşı'nın en sevdiğim kıtalarından biri olan, ya tabii hepsi eşsiz güzellikte ama benim en sevdiğim kıtalardan biri olan 5. kıtayı okumak istiyorum. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın, siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Benim bu dediklerimin yanı sıra tabii ki denilecek çok çok daha fazla şey var. Ben de sözü birazcık İnanç'a bırakmak istiyorum. İnanc'ın da bu konu hakkında söylemek istediği birkaç bir şey varmış.
Neyse dur. Evet, durum itibariyle baktığımız zaman İstiklal Marşı bir şiir olarak kesinlikle nitelendirilemez. O milletin marşı, milletin şiiri ve bir destanın yazılı halidir aslında. İstiklal Marşı yazılırken aslında nasıl yazıldığının da hikayesine değinmek gerek. Mehmet Akif Ersoy tabii yazılacağı zaman önce isim olarak ortaya atılan bir sıfat değil. Yani İstiklal Marşı Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılacak denmedi hiçbir zaman. Öncelikle mecliste bir gazetede haber verildi ve ucunda bir para ödülü bulunan bir yarışmayla beraber İstiklal Marşı'nın yazılması, yani devletin o günkü bekasını, savaşın durumunu ve yeniden kurulan bir devletin bir marşının olması gerektiğine dair bir yarışma düzenlendi.
Onlarca 724 adet şiir katıldı bu yarışmaya. Ama ne durum ola ki hiçbir şekilde İstiklal Marşı, şu an günümüzdeki İstiklal Marşı'nın verdiği duyguyu yansıtacak bu kalitede, bu benlikte bir şiir hiçbir şekilde yarışmaya gelemedi. İşin özüne baktığımız zaman İstiklal Marşı yazılışı da çok farklıdır. Nasıl diyecek olursak, İstiklal Marşı öncelikle bir isim tarafından Mehmet Akif Ersoy'a teklif götürülmekte. Kazanırsan ucunda bulunan 500 TL'lik para ödülünü almayacaksın yönünde. Mehmet Akif tabi İstiklal Marşı'nı para ödülü bulunan bir yarışma dahilinde yazmak istemediği için yazmamakta. Bunu Mehmet Akif Ersoy'un para ödülü almayacağı belirtildikten sonra Mehmet Akif şiire girişiyor. Taceddin Dergahı'nda Mehmet Akif Ersoy şu şekilde başlıyor. İlk kıtasını tırnaklarıyla duvara, ilk kıtasını duvara kazıyarak başlayan Mehmet Akif 10 kıtayı gece gündüz demeden, odadan çıkmadan, gerek yemeden, gerek içmeden 10 kıtayı bir devletin, yeni kurulan bir devletin ve en temeline Türk devletine yaraşır bir marş yazmanın gerekliliğini yerine getirerek ve şu anda günümüzde diyebileceğimiz İstiklal Marşı'nı yazıyor. İstiklal Marşı meclise getirildiği zaman öncelikle bakınıyor. Dönem Milli Eğitim Bakanı diyebileceğimiz Hamdullah Suphi Bey tarafından mecliste okunmaya başlanıyor. Mehmet Akif Bey de orada. Öncelikle okunuyor. Herkes ayağa kalkıyor tabii doğal olarak. Mehmet Akif bir anda kendine geliyor, irkiliyor ve bulunduğu yeri terk etmek istiyor. Çok istemediği bir durum bir şekilde. Çok büyük bir mahcubiyetle, çok büyük bir çekingenlikle alanı terk ediyor. Ama ne ola ki İstiklal Marşı defalarca ayakta meclisin içerisinde okunuyor. Böyle bir şiirin marş olacağı aşikardır. İstiklal Marşı olarak kabul ettiğimiz şiirimiz öncelikle Kahraman Ordumuza ismiyle yazılmakta. Dönem gazetesinde de basılarak resmi kayıtları altına alınmış ve şu anda günümüzde İstiklal Marşı olarak okumaktayız. İstiklal Marşı dönemin ve şu anki günümüzü muazzam bir şekilde yansıtan, tam bir Türk benliğini yansıtan muazzam bir marş. Bir gün gelmeyecek o gün ve şu sözlerle bitiriyor Mehmet Akif. Allah bir daha bu millete yeni bir İstiklal Marşı yazdırmasın. Mehmet Akif kendi yazdığı Safahat adlı kitabında da hiçbir şekilde İstiklal Marşı'na yer vermiyor. Çünkü bu benim değil milletimin eseridir diyor. Burada da ben bitireyim. Söyleyeceklerim bu şekilde. Ben sözü tekrardan Işıl'a bırakayım. Devam edelim.
İstiklal Marşı sanki sadece o yılların koşullarına göre değil de şimdiki zamanda anlatan bir marşmış gibi aslında. Yani aradan onlarca yıl geçti, onlarca isimler değişti. Fakat biz hala tarih sahnesinde yerini alan o büyük insanların hatırını anıyoruz. İstiklal Marşı Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi marşıdır. Düşman veya dost sanılan her kimse bu marşı kaldırmak, söyletmemek, bu şerefi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından almak gibi hayallere ve yolsuzluğa kapılmamalıdır. Türk vatandaşı olan kimse buna müsaade etmez, ettirmez. Biz bu kudreti atamın da dediği gibi damarlarımızdaki asil kandan alıyoruz ve ilelebet almaya devam edeceğiz.
Biz bu kutsal videonun kapanışını müdürümüz Rekabi Bey ile İstiklal Marşı'nın son kıtasını okuyarak yapmak istiyoruz. Evet hocam, sizden İstiklal Marşımızın son kıtasını dinlemeye geldik.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.